Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi dört yüz altmış yedinci bölümdeyiz. Bu bölümde bir Axolotl'ın kovayla nasıl yakalandığını ve aksolotl kovasının ne işe yaradığından bahsedeceğim. Arkadaşlar, bir aksolotl bulduğunuz zaman elinizde kova varsa onu kovanın içine alabilirsiniz. Nasıl yapacağız? İlk önce kovayı suyla doldurmamız gerekiyor. Herhangi bir su kaynağına sağ tıkladığımız zaman su kovası elde ederiz. Su kovasını elde ettikten sonra bir axolotl'a yaklaşarak arkadaşlar ona sağ tıklarsanız, e, onu kovanın içine almış olursunuz. Evet, şu an o kahverengi aksolotl elimdeki kovanın içinde bulunuyor. Evet, yavru aksolotl'ları da yakalayabilirsiniz. Bir aksolotl'ı hangi renkte ya da hangi boyutta yakalarsanız, e, onu bıraktığınız zaman arkadaşlar özelliği değişmeyecektir. Yavru şekilde yakaladıysanız bıraktığınızda da yavru olacaktır. Kahverengi yakaladıysanız yine bıraktığınızda kahverengi şekilde yine suyun içine bırakabilirsiniz. Bakın, boşalttığımız zaman yine kova eski haline geri döndü. Bu şekilde aksolotl'ları yakalayabiliyorsunuz. Bu şekilde aksolotl kovasına dönüşüyor. Peki aksolotl kovası ne işe yarar? Bir aksolotl mobunu başka bir yere taşımada kullanılır arkadaşlar. Yani uzak bir yerde bir aksolotl bulduğunuz zaman onu kendi köyünüze taşıyıp orada çiftleştirerek çoğaltılmasını sağlayabilirsiniz. Bunun dışında eğer bir aksolotl kovasına sahipseniz bunu örsün üzerinde isimlendirebilirsiniz. Böylelikle verdiğiniz isim, burada adlandırma yapabiliyoruz. Verdiğiniz isim Axolotl'ın ismi olacaktır. Evet, ismi verdim. Çekiyorum buradan. Bir level harcadım. Şimdi ben bunu denize bıraktığım an meydana gelen aksolotl benim ismimi taşıyacak. Verdiğim ismi taşıyacak. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Böylelikle isim etiketi kullanmadan Axolotl'ınızı isimlendirebilirsiniz. Örsün üzerinde burada bir level harcama koşuluyla isimlendirebiliyorsunuz. Özellikle gençler, aksolotl kovaları e, okyanus anıtına gittiğimiz zaman çok işimize yarayacak. Bildiğiniz gibi aksolotl'ların e, başlıca düşmanları e, yaşlı gardiyan ve normal gardiyan. Bunlar da okyanus anıtında bulunuyor. Eğer siz bu moblarla, Axolotl'la birlikte savaşırsanız ve bir mob öldürdüğünüz zaman E, yaşlı gardiyanın size verdiği madenci yorgunluğunu aksolotl mobu kaldıracaktır. Yanınızda ne kadar aksolotl kovası taşar, taşırsanız e, okyanus anıtında daha kolay e, hem yaşlı gardiyanla hem de normal gardiyanla savaşırsınız. Ve üzerinizdeki madenci yorgunluğunu aksolotl mobu kaldıracaktır bir mob öldürdüğünüz zaman. Evet, son olarak bir fırlatıcının içine koyduğumuz zaman ve çalıştırdığımızda bakın arkadaşlar, suyla birlikte aksolotl mobunu yine boşaltabiliyorsunuz. Bu şekilde hem aksolotl mobunun nasıl yakalandığından hem de aksolotl kovasının özelliklerinden bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde axolotl'ların nasıl çiftleştirildiğini göstereceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.